Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Yine ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. BASE Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, bugün yine konuşulacak çok şey var ama ben biraz mutluyum galiba. Cumhurbaşkanımız çok güzel şeylerden bahsetti. Sizin de görüşlerinizi sormak isterim. İşte dövizde dalgalanma başta olmak üzere yaşadığımız hadiseler sebebiyle böyle bir miktar milli gelirimiz düştü ama en kısa sürede böyle trilyon dolarların üzerine çıkacak dedi. Merkez Bankası'nın rezervleriyle de ilgili açıklama yaptı. E, tamamlanacak işlemlerle birlikte yüz on beş milyar doların üzerine çıkacağını söyledi. Ben çok mutlu oldum. Demek ki e, swap hariç swapları bir tarafa koyduk. Net rezervimiz eskideydi, eksideydi. Demek ki onlar da oldu. Ne dersiniz? Nereye koymak <laughs> lazım bu açıklamayı?
Şimdi e, yani bir politikacı olarak halkı kandırmaya, etkilemeye, algı oluşturmaya çalışıyorsa bunu anlayabilirim. Ama kendini kandırıyorsa veya birileri onu kandırıyorsa çok tehlikeli. Çünkü ekonomiyi yöneten tek adam şu anda. Bu dediklerine gerçekten inanıyorsa bu başımız belada demektir. Ee, önce bu rezerv meselesinden geleyim. Dün konuşmuştuk zaten I M F'ten gelecek bu sonsuz vadeli diyebileceğimiz e, altı buçuk milyar dolar civarındaki e, kullanım hakkı rezervlere bir olumlu katkı yapacaktır. Bunun da olumlu rüzgarı zaten esmişti. O yüzden de işte sekiz seksenlerden e, aşağı yukarı sekiz kırklara, sekiz otuzlara kadar gerilemişti.
otuz dokuz lira kadar geriledi. Evet.
Bu arada başka swap anlaşmaları da yapıldı. Onun da faydası var. E, artık e, Kore'yle de bir swap anlaşmamız var. E, fakat bu gerçeği değiştirmiyor. Ebru, şimdi düşün bir dükkanın var.
Hı hı.
E, borcun, derdin var, te-, debeleniyorsun işte, e, borcun var diye müşteriler sana mal vermek istemiyor, işte senedine, çekine itibar etmiyorlar filan. Sen de hava atmak için e, komşundan e, üç beş balya dolar, üç beş balya Türk lirası, üç beş balya e, euro alıp kasana koysan, ya merak etmeyin, bakın benim kasamda para var desen, bu nasıl bir davranıştır?
Tam cümlesini kurmayayım şu anda ben onun.
Evet, çünkü e, malum ülkemizde adalet bazı konularda çok hızlı çalışıyor.
<laughs> Evet.
E, netice itibariyle Merkez Bankası'nın rezervleri ekside. Yani e, Erdoğan işin iyi tarafını söylüyor, kötü tarafını söylemiyor.
Evet.
Yani şu kadar alacağım var diyor veya şu kadar varlığım var, şu kadar da alacağım var diyor. Bunu topluyor. Borcunun ne kadar olduğunu söylemiyor. Halbuki bilanço dediğimiz şey dengede olması gerekir. Yani e, varlıklarınla borçların arasında e, bir şey olmaması, bir fark olmaması gerekir. Şimdi e, senin yüz on beş milyar dolar değil, bir trilyon yüz on beş milyar dolar da kasanda para olsa ama borcun iki trilyonsa kasan eksidedir ve eksi kasa kötüdür.
Evet.
Yani biri gelip de ya ver benim paramı arkadaş dediği zaman bir yere kadar verirsin, üstü e yok. Yok dediğin zaman ne olacak? Ya çıkacaksın o parayı piyasadan satın almaya çalışacaksın, döviz kurları uçacak ya da şahlanacak ya da ödeyemiyorum diyeceksin, iflas edeceksin.
Hı hı.
Yani bunun başka bir şey yok ki. Onun için yani e, objektif açıklamalar, gerçekçi açıklamalar, artısını eksisini bir arada şey yapmak.
Evet.
Bunu bakın Erdoğan ithalatta da yapıyor. Herkes ithalat rakamından bahsediyor ama ihracat rakamından bahsediyor. İhracatta uçuyoruz, şuradan şuraya geldik diyorlar. Ama e, ithalat rakamında kimse bahsetmiyor. Dış ticaret açığında kimse bahsetmiyor. Yani A K P iktidarı başladığı zaman dış ticaret açığımız ne kadardı? Bugün ne kadar? Kimse ondan bahsetmiyor. Yani efendim benim dükkanım büyüdü.
Evet.
E, iyi. E, satışlarım geçen sene yüz bin liraydı. Bu sene üç yüz bin liraya çıktı. Aa, ne güzel. Peki e, alışların ne? E, alışlarımda seksen bin liradan e, dört yüz bine çıktı. Eskiden e, yirmi bin lira karla satıyordum. Şimdi yüz bin lira zararla satıyorum. Aferin sana. İyi yapmışsın, ne güzel marifet yapmışsın der miyiz?
Evet, doğru.
Ve o dükkanın ne olacağı da bellidir. Batar. Yani e, şimdi e, ticaretin e, ki Erdoğan ticareti bilen bir adam. Geçmişinde de ticaret yapmış biri. Hatta meşhur bir sucuk davaları falan var. Yani ticareti de imalatta biliyor. E, netice itibariyle e, arkadaş ne kazanıyorsun? Ne aldın, ne sattın, cebe ne kaldı?
Evet.
Zararına ticaret yapıyorsan kimse kimseye aferin demez. Cironun ne olduğu önemli değildir. Yani kimse zarar ediyorsan veya zarar etme pahasına e, cironu arttırdığını aferin demez. Bu büyüme işiyle de bir iki şey söyleyeyim. Bu büyüme işi o da e, Türkiye'de bugünlerde Erdoğan'ın kullanmayı çok sevdiği bir şey. E, büyüme gene bir örnek de vereyim. Biliyorsun ben böyle çok iktisat teorisine girmeyi sevmiyorum. Şimdi küçük e, annesi her gün makarna, e, pilav, kızarmış patates, cips, e, işte şekerli yiyecekler dayasa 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 çocuk e, işte iki yıl içerisinde yirmi kiloda altmış kiloya çıksa, on yaşında altmış kilo olan bir çocuk, aa ne güzel büyüdü mü deriz.
Biz de böyle örnekleri seviyoruz.
Ya hanım ne yapıyorsun sen, bu e, hormonlu bir büyüme, bu çocuğu obez yapıyorsun, bunun sağlığı bozulacak mı deriz. Yani her büyüme e, sağlıklı iyi değildir.
İyi değildir. Sağlıklı değildir, evet.
Bir sağlıklı büyüme vardır, bir de hormonlu büyüme vardır. O yüzden büyüme rakamları benim için hiç enteresan değil. İkincisi, büyüme rakamlarını doğru ölçebilmek için önce enflasyonu doğru ölçmen lazım.
Doğru.
Yani bunu senin programında daha evvel söyledim. Bu sene ben yüz bin lira ciro yapıyorum. Bir sene sonra da yüz on bin lira ciro yaptım. Aa ne güzel, yüzde on şirketin büyümüş demekten önce o sene enflasyon ne kadar olmuş? Eğer enflasyon yüzde otuz olmuşsa e ben yüzde yirmi küçülmüşüm demektir.
Evet, doğru.
yüzde on enflasyon olmuşsa hiç büyümemişim demektir. Ancak enflasyon sıfırsa veya sıfıra çok yakınsa, yarım birse, evet yüzde on civarında büyümüşüm demektir. Enflasyonu doğru ölçmezsen e, ve büyüme rakamlarını gerçek enflasyona göre eskale etmezsen, yani düzeltmezsen büyüme rakamlarının hiçbir anlamı yoktur.
Hı hı. Evet. Görünen de o, e, enflasyon rakamları da önümüzdeki hafta açıklanacak. Ben yine merakla bekliyorum. TÜİK'le ENAG arasında nasıl bir fark olacak? İki katı mı, üç katı mı, üç buçuk katı mı diye gerçekten merak ediyorum. Peki e, dediniz ki I M F'den gelen e, para, kasaya giren para e, işte doları sekiz otuz dokuza kadar çekti. O zaman e, bu kısa süreli bir, yani altı buçuk milyar dolar geldiği için yani çok uzun vadede bir e, düşüş söz konusu değil o zaman, öyle mi bakmak gerekiyor?
Yani, yani şimdi Türk ekonomisinin çok ciddi yapısal sorunları var Ebru. Ee, Türk ekonomisi ürettiğinden fazlasını tüketiyor. Tüketmek için de devamlı dış kaynak bulması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu üretim tüketim dengesini sağlayamadığımız müddetçe, bunu sağlamanın yolu da basit. Ya üretimimizi arttıracağız ya tüketimimizi düşüreceğiz. Ee, üretimi arttırabilmek için yeterli kaynağımız ve güvenimiz yok. Yani iktidara güvenmiyor insanlar, yatırım yapmıyor.
Evet.
Tüketimi düşürmeye kalktığın zaman da halk mutsuz oluyor. E, o da sandığa yansıyor. Dolayısıyla e, A K P'nin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Yani bu güven sorununu aşmadığı müddetçe üretimi arttıramaz. Üretimi arttıramadığı müddetçe de bu dengeyi sağlayamaz. Bu dengeyi sağlayamadığı müddetçe de kurları, faizi, enflasyon kontrol edemez. Yani büyüdük büyüdük diye övünüyorlar. Türkiye dünyanın en kırılgan üç beş ülkesinden biri. Enflasyonun en yüksek olduğu üç beş ülkeden biri. Diğerleri zaten ülke bile sayılmaz. Yani hep bir kısmı Venezuela, Arjantin gibi iflasını ilan etmiş. E, faizlerin en yüksek olduğu ülkelerden biri. Ekonominin sağlıklıysa, dünyada faizler negatifse sen niye yüzde on dokuz faiz vermek zorundasın? Yani bunların hepsi hastalık belirtisi. Şimdi diyorum ya, göstergeler önemlidir ama göstergeler doğru çalışırsa önemlidir. Yani arabanda e, benzin almamışsın ama depon full görünüyor. Ne düşünürsün? Ha dersin ya, bu gösterge bozuldu.
Gösterge.
Aa ne güzel akşam cinler periler depomu doldurdu diye düşünmezsin.
Evet.
Sevinip yola çıkmazsın. Onun için e, göstergeler sağlıklı ekonomilerde sağlıklı ölçülürse önemlidir. E, Bizde birçok gösterge sağlıklı değil, sağlıklı ölçülmüyor.
Evet.
O yüzden de anlamını kaybediyor zaten.
Evet, peki reel e, kesim güven endeksi açıklandı. Sizce bu sağlıklı veriler mi? Ağustos'ta sıfır nokta dokuz puan azalmış, yüz on üç nokta dokuza gerilemiş. E, bir de üfe beklentisi var, o da yüzde yirmi dört nokta altıya yükselmiş üfe beklentisi.
Yani şimdi ben e, ekonomide güven endeksinin yükselmesi için ne gibi bir gerekçe var? Aynı bak demin söylediğim örnekte deponun dolu görünmesi için ne gerekçe var?
Hı hı.
Doğru mu? Yani bir gerekçe var mı? Şu andaki koşullarda ekonomide güvenin artması için e, ne gerekçe var? Yani yapısal bir e, düzeltme mi yapıldı? Türkiye'de ekonominin yanında işte hukuk, adalet, siyasette bir demokratikleşme mi oldu? Uluslararası ilişkilerde bir şey mi oldu? Bir Türk şirketi büyük bir keşfe imza mı attı? Ne oldu?
Yani biz gözden kaçırmadıysak eğer hiçbirisi olmadı.
Demek ki gösterge bozuk.
Evet. Evet, maalesef gösterge bozuk diyelim, noktayı da koyalım o zaman bugün. Bakalım yarın neler konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere yarın.
Görüşmek üzere.